Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Herkese merhaba, ben Levent Kurnaz. Bundan sonra elimden geldiğince haftanın bir günü, muhtemelen pazar günü, o hafta içerisinde iklim konusunda dünyada neler oldu, ne tür yayınlar yayınlandı, bilimsel ne gelişmeler oldu, bu konuda elime ne geçiyorsa sizlerle paylaşmak üzere yeni bir podcast hazırlamaya karar verdim. Gene Son Buzul Erimeden altında bunları paylaşacağım ama böyle haber bültenimsi bir şey olacak bu. Karşıma çıkan ilk ilginç haber, haftanın haber hasatı içerisinde yayınlanan Tayvan hükümetinin yaptığı ya da aldığı bir takım önlemlerle ilgili. Bu haberde diyor ki son elli altı yılın en ciddi kuraklığıyla mücadele eden Tayvan hükümeti çip üreticilerinin çiftçilere göre daha hayati olduğuna karar verdi. Böylelikle de e, çip üreticilerine su sağlamak için yüz seksen üç bin dönüm tarım arazisinin suyunu kesmiş oldu. Bunun içerisinde tabii çiftçilerin ne derece ağır problemlerle karşılaştığını tahmin edebilirsiniz. Yalnız bir tane de iyi haber şu, bir tane Tayvanlı geçen yıl göle telefonunu düşürmüş. Gölün kurumasıyla birlikte telefonunu bulan Bay Chen, telefonunun hala çalıştığını görerek sevinçten uyuyama-, uyuyamadığını söylüyor. Bir diğer analiz de Amerika'da yayınlanan P N A S dergisindeki bir makaleydi. Burada yapılan bir analize göre Amerikan devleti bir karbon vergisi koymayarak fosil yakıt üreticilerine yıllık altmış iki milyar dolar yardım yapmış oluyor. Korkunç bir miktar bu. Bu karbon vergisi konulmaması bütün sistemin üzerinde beş yüz altmış sekiz milyar dolarlık bir sübvansiyon sağlıyor. Yani bunun önemli bir kısmı halka gidiyor bu sübvansiyonun. Ama altmış iki milyar dolar da e, fosil yakıt üreticilerinin cebine giriyor. Burada sübvansiyon dememizin arkasındaki sebep şu: bu fosil yakıtların tüketilmesinden dolayı çevreye, halka, halk sağlığına, e, trafik tıkanıklığına falan bunlar gibi bütün unsurlara verilen zarara baktığımız zaman Bunun toplam zararı beş yüz altmış sekiz milyar dolar ve bu kamunun cebinden çıkan bir para. Devlet herhangi bir karbon vergisi koymayarak bu zararın oluşmasını kabulleniyor ve bu zararı ödüyor. Bunun altmış iki milyar doları da doğrudan fosil yakıt şirketlerinin cebine gidiyor. Ve baktığınız zaman kömürlü termik santrallerden enerji üreten şirketler neredeyse eğer bu altmış iki milyar dolardan kendi paylarına düşecek olan parayı ödeyecek olsalar hiç kâr etmiyor hale gelecekler. Yani buradan şunu anlayabiliyoruz. Kömürlü termik santraller esasında devletin dolaylı ya da doğrudan yardımı olmadan fiyat olarak bile ayakta kalamazlar. Eğer bütün çevreye verdikleri zararı düşünecek olursak. Gene bu hafta Science of the Total Environment'ta yayınlanan bir makalede son zamanlarda sosyal medyada adı çok fazla geçen bir e, paleo diyeti var. Yani mağara insanlarının diyeti. Bu diyetin gerçekten sağlık için, e, cebiniz için ve çevre için ne derece faydalı ya da zararlı olacağı araştırılmış. İspanya'da yapılan bu araştırma değişik diyet türlerini birbiriyle karşılaştırıyor. Hani bu diyet demektense hani sofra yapısını birbiriyle karşılaştırıyor diyelim. Burada işte paleo yani eski zamanların mağara insanlarının diyeti, sonra Akdeniz havzasında görülen diyet, Akdeniz diyeti diyelim buna. Sonra da İspanya'nın kendi diyeti ya da Fransa kıyısının diyeti gibi değişik şeyler kıyaslanmış. Burada hani Akdeniz diyetiyle mağara insanlarının diyetini kıyaslamak istiyorum kolayca anlaşılması için. Öncelikle ne kadar karbondioksit salındığına bakmışlar. Ve bugün onu uygulayacak olsak mağara insanlarının diyeti günlük olarak kişi başına beş nokta kırk dört kilo karbondioksit salınmasına neden oluyor. Akdeniz diyeti ise neredeyse bunun yarısı iki nokta yetmiş dokuz kilo kişi başına karbondioksit. Sonra ne kadar su ayak izi olduğuna bakacak olursak, neredeyse en yüksek su ayak izlerinden bir tanesi bu mağara insanlarının yedikleri yemeklerden oluşuyor. Günde üç buçuk ton su harcanıyor o diyeti yerine getirebilmek için günümüzde. Buna karşılık Akdeniz mutfağı sadece üç ton su harcıyor kişi başına gene.
Sonra kaç paraya mal oluyor? Önemli olan da bu olabilir. Mağara insanlarının diyeti günlük bir kişi için sekiz nokta elli sekiz euroya mal olurken Akdeniz mutfağı dört nokta on sekiz euroya mal oluyor. Yani yarısından az. Ama tabii ki bu mağara diyeti biraz daha besin olarak daha faydalı. Kalitesi, yani diyet kalitesine baktığımızda iki yüz altmış bunun diyet kalitesi skoru. Çok karmaşık bir hesabı var bunun. Ee, Akdeniz diyetinin miktarı da yüz yetmiş sekiz. yüz üstünden bunlar, yani hepsi çok kaliteli esasında, her ikisi de kaliteli ama bu paleo diyet, mağara diyeti çok çok daha yüksek kalitede görünüyor. Yalnız bunun gerek karbon ayak izi, gerek su ayak izi, gerekse de fiyatıyla karşılaştırdığımız zaman hani normal bir vatandaşın çok ulaşabileceği bir noktadan bahsetmiyoruz burada. Bir başka ilginç haber bu hafta Bloomberg Green'de yer aldı. Orada da Nature Conservancy, Amerika'nın önemli karbon offset satıcılarından bir tanesi, şimdiye kadar satmış olduğu bütün karbon kredilerini araştırmaya başladı. Çünkü buradan J P Morgan and Chase, BlackRock ya da Disney Company gibi büyük şirketlere milyonlarca dolarlık karbon kredisi satılmış durumda. Bu karbon kredisinin gerçekten doğru olup olmadığını incelemeye başladılar. Burada da önemli nokta şu. Nature Conservancy çok büyük orman alanlarının korunmasına yardımcı oluyor. Dolayısıyla o orman alanlarını zaten doğal olarak korumamız gerekiyor. Yani onları korumamızdan dolayı özel bir karbon karımız olmuyor. Biz ne zaman ki yeni bir orman dikeriz, o zaman bir kazançtan bahsetmeye başlıyoruz. Bu nedenle de incelemeye başlamışlar. Yani gerçekten biz yeni bir şey mi oluşturduk yoksa olanı koruyarak mı bu karbon kredisine ulaştık? Çünkü olanı koruyarak karbon kredisine ulaşmak çok makul bir yaklaşım değil iklim değişikliği açısından. Çünkü hiçbir şeye faydanız olmuyor. Yani bir azaltıma yaramıyorsunuz. Ne zaman ki atmosferdekini aşağıya çekmeye başlarsınız, o zaman bir katkınız olmaya başlıyor. Bir başka ilginç, önemli konu da uzun süredir konuştuğumuz bu pandemi dönemi içerisinde pandeminin sera gazı salımlarına gerek Türkiye'de gerek dünyada ne derece etkisi oldu.
Bununla ilgili sayılar gelecek yıllarda çıkacak. Yani dünyada iki bin yirmi yılında ne kadar karbondioksit ya da genel olarak sera gazı salındığı hemen sene biter bitmez ortaya çıkmıyor. Bunların hesaplarının toplanması, kontrol edilmesi, yerine oturması epey zaman alıyor. Mesela Türkiye'de TÜİK tarafından iki bin on dokuz yılının emisyonları ya da salımları ancak bu hafta içerisinde açıklandı. Buradan da iki bin yirminin gelecek sene, yani iki bin yirmi ikinin Nisan-Mayıs aralığında açıklanmasını bekliyoruz. Ve iki bin yirmide tabii biliyorsunuz pandeminin çok büyük etkisini göreceğiz. Yalnız bu büyük etkiyi algılayabilmek için geçtiğimiz senelerde ne kadar karbondioksit ya da sera gazı salındığını bilebilmemiz gerekiyor. iki bin on yedi yılında beş yüz yirmi beş milyon ton karbondioksit eşdeğeri sera gazı salınmış. iki bin on sekiz yılında küçük bir azalma olmuş. beş yüz yirmi beş milyon tondan beş yüz yirmi iki buçuk milyon ton karbondioksit eşleniğine düşmüşüz. iki bin on dokuz yılında ise daha büyük bir azalma olarak beş yüz altı nokta bir milyon ton karbondioksit eşdeğerine düşmüşüz. Bunun arkasındaki önemli faktörlerden bir tanesi gittikçe artan biçimde yenilenebilir enerjiden enerjimizi, elektrik enerjimizi üretiyor olmamız. Çünkü sera gazı salımlarının yüzde yetmiş ikisi enerji sektöründen kaynaklanıyor iki bin on dokuz yılında Türkiye'deki. Bundan dolayı da ne kadar çok yenilenebilir enerjiden elektrik üretecek olursak bu sayı o kadar düşecek. Yalnız dikkat edin, beş yüz yirmi iki buçuktan beş yüz altı milyon tona daha pandemi olmadan düştü Türkiye. Şimdi pandemi döneminde hem bu normal düşüş, yani yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırımın artmasıyla ortaya çıkan düşüş, hem de üretimdeki azalmayı ekleyecek olursak bunun yaklaşık olarak dört yüz seksen dört yüz doksan milyon ton aralığında olmasını bekliyoruz. Yani Paris Antlaşması'na verdiğimiz sözü biz esasında bilerek ve isteyerek fazla bir şey yapmadan da tutturmuş oluyoruz. Tam bu haberin ardından bir tane garip haber verelim size. Çin dünyada Bitcoin üretiminin en yoğun olduğu yer. Ve Çin iki bin yirmi dört yılında Bitcoin üretimi için iki yüz doksan altı nokta altı terawatt saat enerji kullanacak.
Bu da yaklaşık olarak yüz elli milyon ton karbondioksit salımına karşılık geliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin karbondioksit salımının neredeyse üçte biri kadar bir miktar Bitcoin, blockchain operasyonları için Çin'de kullanılıyor olacak. Benim bu haftalık bulabildiğim ilginç haberler bu kadar. Gelecek haftada bu konuda görüşmek üzere. İyi haftalar hepinize.
Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.